Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bugün sizler için elmalı şeker yapımı tarifi vereceğiz. Evde çok rahat, çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Yani her şeyle yapabiliriz. Bunun için şöyle ufak boy elmalarımız var. Malzemeler 200 gram şeker, 200 gram şekere 110 gram su. Yani yarı yarıya gibi. Ve limon tuzumuz. 3 gram falan limon tuzu. Sizlere önerim limon tuzunu bildiğiniz gibi marketten bütün alırsınız. Ama bunu malzemelerin içerisine atarken limon tuzunu ezmeniz. Çünkü malzeme ocağa konulduğu zaman hiçbir şekilde karıştırılmaması gerekiyor. Kaşık girmemesi gerekiyor. Şekerin kıvamı alabilmesi için hiçbir şekilde karıştırılmaması gerekiyor. Şimdi malzemelerimizi ocağa atıp tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şekerimizi attık. Şekerimizin üzerine suyu ilave ettik. Ben size normal olması gereken gramajları verdim. Ben fazla yapacağım için o gramajları katlayarak ilave ettim. Yalnız dediğim gibi bunun en püf noktası kesinlikle ve kesinlikle karıştırılmıyor. Şekeri atıyoruz. Çok kısık bir şekilde şöyle ocağımızın altında gösterelim. Biz hatta tencereye ateş temas etmeyecek. Onun için biz araya bir ızgara teli kullandık. Ateş temas etmemesi için. Ateş temas etmeyecek şekilde kısık bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Baloncuklar çıkmaya başladı. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika 15 dakika kaynayacak şeker kıvamını alabilmesi için. Ondan sonra dileyen gıda boyası kullanabilir. Dileyense kuşburnu çayları var. Kırmızı renk vermesi için. Sarı renkli elma ile yaparsanız oralet vardır, limon vardır. Oralet tarzı çayları ondan kullanabilir. Dileyen gıda boyası kullanabilir. Biz gıda boyası kullanmadığımız için kuşburnu çayı kullanacağız içerisinde renk vermesi için. Tekrar kaynadıktan sonra kuşburnu çayımızı da ilave ettikten sonra tekrar beraber olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekerimiz yaklaşık bir 10 dakikadır kaynıyor. Dibinde şeker kalıntısı hiçbir şekilde kalmadı. Yaklaşık böyle bir iki dakika daha kaynatıp, tabii önce kuşburnu çayımızı atacağız. Kuşburnu çayımızı da kaynatıp ondan sonra soğumaya, dinlenmeye alacağız şekerimizi. Evet arkadaşlar, kuşburnu çayımızı da attık. Gördüğünüz gibi kaynıyor.
Şimdi ocağın altını kapatıp soğumaya alacağız. Kuşburnu çayımızın verdiği renk ortada. Soğumaya alıp çok ılık bir seviyeye geleceğe kadar soğutacağız şekerimizi. Evet arkadaşlar, şerbetimizi soğuttuk. Yani tam soğumadı, hafif ılık. Tam soğuttuğumuz zaman şekerimiz donacağı için burada bambu çubuklarımız var. Gıdaya temas edeceği için özellikle bambu çubuğu kullanıyoruz. Bambu çubuklarımız var. Elmalarımızın sapını alıp bambu çubuklarımızı batırıyoruz. Bunu batırdıktan sonra batırıp çıkarıp şekerin fazlasını atıyoruz arkadaşlar. Şu anda size rengi açık gelebilir. Şeker donduktan sonra katı kıvamını alacak. Daha güzel bir görüntü oluşacak. Bunları yağlı kağıtlarımıza diziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde döndürüyoruz her tarafı şeker alsın diye.